Okey. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza da hoş geldiniz. PUBG Mobile Weekend Villası arkadaşlar. 90 FPS no bir aganız artık Xiaomi Poco X3 Pro'dan oynuyor. Oyuncu olduk. Bakalım şimdi neler gelecek şu cahil başıma. Lan benim kıyafet. Lan hemen my God. İyi gece. Abi tavan güzelmiş. Selamünaleyküm. Bak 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 bak. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şu anda Hot Silas'ın Oo, Arabik teyyare. Arabik teyyare. Arabik İskambura sıkmay dik Arabik. Sıkmay dik Arabik sıkma. Çıkma be. Arabik is Kambura. Arabik is Kambura. Sıkmay dik Arabik. Okey. Lan videoda küfür. Ne villası var? Abo. Abo. Goroka atlayacağım. Eksi imaniyetim yok kardeşim. Bu arada Silas'ın kanalı aşağıda açıklamada, onda abone olabilirsiniz. Ehe ehe ehe. Videodayım şu anda bak. O yüzden. Ana adam geldi. Adam geldi. Silah lazım. Bana silah lazım. Ben silahlı sanki. Pompa ki. Giy ki. Yeter mi ki? Yok ki bende var mı sanki?
Abo adam var. Abo sıçtık, adam var. Gel bak, gel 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 gel, topunu al topunu. Gel al onu. Al onu be canım, ne alayım. Gel buraya, bir de tane de var. Vermem. Çünkü lan bot vuruyor abi diyeceksiniz şimdi. Ben sizi bilirim ama neyse. Lan bota bak, canımı azalttı. Ben şurada bir Köklü abi. Yapma şunu, yapma. Yapma, bayılacağım bak, yapma şunu. Bayılacağım, kaldırmayacağım hiç. Bak söyleyeyim sana. Sade bayıl, hiç kaldırmayacağım.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Gel buraya.
Sus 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 sus. Bulgarca konuşma. Gerçekten videodayım. Gavurca konuşma lan. Eyvah, vallahi billahi videodayım. Villanın yanından geçeceğiz, göreceksin sen yemin işini.
Benim bıçağımı verin. Verin benim bıçağımı. Gelin buraya. Gel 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 gel. Gel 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 buraya. Gel.
Yok. Neye gitsin ki canım? Benim canım neye gitsin? Bir de ben dışarıdan vurdum ona. İçeriden değil ya. Samanya. Vallahi şuraya haberi işaretleyeceğim. Şöyle gideceğiz.
Adam var. Gerçek. Dürbün yok mu? Dürbün yok mu? Ay indirme. Gitme şöyle. Kaç önümden bak, kaç önümden. Çok nafile. Kapa şu mikrofonunu acık be.
Nasıl yapılar fili kaldı? Çıkar list. Sana diyeyim velet.
Ne var?
Çıkar list.
Sezgin açık durma, adam var. Öldürteceğim ben kendimi, boğuşamayacağım seninle. İnsan var burada, sen oynayacağız. Burada uşakçılık hepten pıt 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 pıt. Adamlar geliyor, yandık da. Sus be, kıpırdama. Gelirler.
Afet'in altından şeyle yiyeceğiz.
Biri baygın, biri baygın, biri baygın. Öldür, öldür, canaz, canaz. Canaz diyeme bayağı, canaz bayağı. Ey.
İyi, benim şarkılar
Sen dil onunla benimkiler. Sana ne diyeyim ben ama Sezgin?
Yeni başlıyor oynama.
Ye Arabik kambura, Arabik kambura, Arabik kambura.